Pseudokod nedir? Problem çözme aşamalarını kendi cümlelerimize kağıda döktüğümüz kodlara pseudokod denir. Örneğin iki sayıdan büyük olanı bulmak istiyorsanız aşağıdaki gibi bir pseudokod yazabilirsiniz. Elinize kağıdı kalemi alıyorsunuz ve yapılacak işlemleri alt alta yazmaya başlıyorsunuz. Örneğin birinci sıraya ilk sayıyı al diyebilirsiniz ve bu sayıyı S bir değişkenine ata. İkinci satırda ikinci sayıyı al ve bu sayıyı S iki değişkenine ata. Eğer S bir büyük S iki ise ekrana S bir büyük yaz. Aksi takdirde S iki büyük yaz diyebilirsiniz. Bu sizin basit bir program için yazdığınız pseudokoddur. Sizin anlayabildiğiniz, kendinizi ifade edebildiğiniz kodlar ya da metinlerdir pseudokodlar.